Bezim eline ki ene torta balmış mera kızın kekele. Ben gidersem meram kimler vekilen demedim mi meram giden ellere. Ben gidersem meram kimler vekilen demedim mi meram giden ellere.
Şenol var.
Ölüm ardıma düşüp yarılma. Kötü yerden deştin de içeride olacaktın. Var gidelim var gel, bir gün yine gel. Akibet alırsın koymazsın beni. Var gidelim var gel, bir gün yine gel.
Ağzın.